Bir dizi ziyaret ve incelemelerde bulunmak üzere Isparta'ya gelen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı Leman Yenigün, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i ziyaret etti. Ziyarete Isparta Vali Yardımcısı Hasan Hüseyin Vural, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Hüseyin Güçlü ve belediye meclis üyeleri de eşlik etti. Ziyarette Başkan Başdeğirmen, Bakan Yardımcısı Leman Yenigün'e şehirde yaptıkları çalışmalar ve yeni projelerle ilgili bilgi verdi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Isparta'da yaptığı çalışmalarla yaşlı, engelli ve ihtiyaç sahibi vatandaşların rahat yaşamasını sağladığını belirten Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Ayabania Kilisesi'nde yapılan Koku Müzesi'nin açılışına Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ı davet etti.
Sizlerin sayesinde Isparta'mız yaşlı, engelli ve bize ihtiyacı olan vatandaşlarımızın çok rahat yaşamasını sağlıyorsunuz. Yapmış olduğunuz projeler, destekler, Isparta'mıza yapmış olduğunuz ayrıcalıklı çalışmalar, e, tabii ki konuk evinin yapılması, huzur evinin şu anda başlamış olması, yani birçok yaşlımızı mutlu eden çalışmalar var burada. E, ve onun dışında da birebir vatandaşımızın sıkıntısını gidermek için evlerinde olan, yanlarında olan, önlerinde olan bir kurum olarak, bir bakanlık olarak vatandaşlarımız sizlerden çok memnun. Yani doğumundan ölümüne kadar denilen tüm hizmetleri sizlerle beraber, sizin kanalınızla bizler de aktarmaya çalışıyoruz. İl müdürlüğümüzle beraber de olumlu ve sağlıklı çalışmalar içerisindeyiz. Bizler de her türlü destekle sizinle beraber sizin verdiğiniz çalışmalara katkı sağlamaya çalışıyoruz ki vatandaşlarımız da bunlardan memnuniyetlerini belirtiyorlar. Ben e, Sayın Bakanımızın nezdinde sizlere de çok teşekkür ediyorum. Isparta olarak selamlarımızı iletiverin. İnşallah biz e, bir koku müzesi açılışımız var. E, Eylül'ün ilk haftası. Burada bize e, Fatih Kacır Bakanımız destek verdi. Sağ olsun e, en son görüşmemizde Eylül'ün ilk haftası gelip beraber açalım dedi. Ama burada bir de kadın bakanımızın olması gerekli olduğu için sizleri de e, Sayın Bakanımızla beraber burada olursanız, bunun tarihini netleştirince sizlerle konuşursak e, bunda da olmanızı çok arzu ediyoruz. Türkiye'de tek olan bir çalışma. Koku memleketiyiz. Yıllar öncesinden beri gelen bir koku geleneğini yaşatan bir iliz. Çok güzel bir yer yaptık. bin yedi yüz elli yılında yapılmış bir kiliseyi restore ederek orayı koku müzesi haline getirdik. Burada sizlerle beraber olmak istiyoruz. Ben bu anlamda size hem de davetimi yapmış oluyorum. Selamlarımızı iletmenizi istiyorum. Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz katkılara.
Isparta'nın kendileri için çok kıymetli bir il olduğunu söyleyen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı Leman Yenigün, Isparta Belediye'mizde insanı merkez alan çalışmalarla diğer illere bir modeldir dedi.
Bakanımız Mahinur Özdemir Göktaş'ın selamlarını hasreten iletmek istiyorum. Ee, Isparta gerçekten bizim için de çok kıymetli bir il. Ee, insanı yaşat ki devlet yaşasın diyoruz. O yüzden bizim bakanlığımız e, insan odaklı çalışmaların odağında, ama burada tabii yerelin, yani belediyemizin, valiliğimizin e, bu alandaki bize destekleri, bu alanda birlikte koordineyle çalışmamız çok kıymetli. O yüzden biz de e, sizi e, gerçekten e, bu alandaki yaptığınız çalışmalarla zaten çok biliyoruz. Bu alana verdiğiniz, yaşlılarımıza, engellilerimize, çocuklarımıza verdiğiniz kıymeti ve hizmetlerinin e, çok kıymetli buluyoruz. İnşallah İl Müdürlüğümüz, valiliğimiz, belediyemiz e, insanı e, o merkeze alan bu çalışmalarla Isparta'da e, diğer illere de bir modelsiniz aslında. Bu yüzden e, sizlerle birlikte olmaktan ve kadın konuk evi için de özellikle <laughs> teşekkür etmek istiyorum. E, belediyelerimiz bu alanda aslında destek vermeleri gereken bir alan, ama bu alana sizin kıymet vererek böyle güzel bir e, kadın konuk evi kazandırmanız da bizim Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız için çok kıymetli, çok değerli. Bunun için ben ayrıca teşekkür ederim. Çok da güzel bir yer. Ee, İnşallah ziyaret de edeceğiz. Ee, birlikte e, bu alanlarda insanı yaşatan, insan odaklı çalışmalarda birlikte olmaktan mutluyuz. Ee, belediyemizin kıymetli çalışmalarını zaten görüyoruz, izliyoruz. İnşallah birlikte daha güçlü çalışmalar yapalım diyoruz. Ee, hayırlı cumalar da diyorum. Tam cuma vakti buradayız. Çok teşekkür ederiz başkanım.
Eğer söyleyebilirseniz çok memnun olurum.
Sevgi Almanya'sı.
Eğer siz bir görüşürseniz bu iş çözülür.
Yani inşallah.